Merhaba, Marburg'a ve C B S ArkeoHaritaMet dersine hoş geldiniz. Bu ders Marburg Sanatsal Değişim Programı'nın bir parçasıdır. Mutlaka diğer derslere de kayıt olun ve katılın. Bu videoda shapefile olarak bir çizgi dizgisi nasıl eklenir diye göstereceğim. Diyelim ki burada nehirler ekledik ama bunlardan birkaç tanesi eksik. Yani siz özellikle bu bölge ilgileniyorsunuz ve birkaç küçük suları eklemek istiyorsunuz vadilerin içinde. Bunu yapmak için buradan giriyoruz. New Shapefile Layer, yeni shapefile katmanı. Bu üç noktadan shapefile dosyadan burada çizgi shape örnek kaydet. Şimdi burada çizgi dizgisi seçiyoruz. Bu doğru. Koordinat referans sistemi kırk üç yirmi altı. Tamam. Buraya eklendi. Şimdi bu kalem tıklayarak yeni bir çizgisi ekleyebiliriz. Çizgi detayı ekle. Tamam ve şimdi burada bu vadinin içinde bir küçük bir su nehri ekliyoruz. Tamam. Son tıkladığımız yerde sağa tıklıyoruz. Ve şimdi burada bir I D verebiliriz. Bir. Tamam. Şimdi bir tane daha ekleyebiliriz. Mesela buraya şöyle sağ tıkladım en son. Tamam, burada bir iki ekleyelim. Bunun semboloji biraz değiştirelim. İki kere tıkladım. Semboloji Simple Line, tamam. Ama bu mavi olsun. Mavi seçelim. Bakalım. Biraz daha geniş olsun. Tamam. Burada böyle bir köşe var ve çok böyle çevre yapıyor. Bunu değiştirmek istiyoruz. Nasıl değiştirebiliriz? Buradan giriyoruz. Vertex aracı, mevcut katman. Şimdi burada tıklayarak bunları değiştirebiliriz. İstediğimiz yere değiştirebiliriz. Bir de buraya tıklarsak ortasında bir tane ekliyoruz. Buraya tıklıyorum iki kere. Bir tane ekliyorum. Buraya tıklıyorum. Tamam. Ekledik. Ama tabii nehir böyle bir şekil yapmaz. Yine düzeltiyoruz. Tamam.
Buraya tıkladığımız zaman da çizgi detayı ekle. Burada farklı seçenekleriniz var. Eğri ile sayısallaştır. Bir eğri yapabiliriz. Tamam, şöyle, şöyle bir eğri oluyor. Tamam, şöyle, tamam. Öylesine birçok çizgiler ekleyebilirsiniz. Kazılar da çok faydalı oluyor. Mesela duvarla çizmek istiyorsunuz. Böyle de çizebilirsin. Bunlar tabii bir nehir gibi değil. Nasıl silebiliriz bunları? Yine buradan giriyoruz. Objeleri alan ile veya tek tıkla seç. Şöyle seçtik hepsini. Burada silebiliriz. Tamam. Delete. Ama bir tane vertex de silebilirsiniz. Bunu yapmak için ilk önce bunu seçin. Şimdi bununla vertex aracı şöyle bir tanesi seçip silebilirsiniz. Seçip silebilirsiniz. Buradan bir tane seçersiniz. Seçip silebilirsiniz. Tamam, işiniz bitince yine bu kalem tıklayın. Böyle kaydediliyor. Kolaylıkları dileyip sizi derste bekleyeceğim.